5, 4, 3, 2, 1, yürü. Sağ 4, dibi sol 3, 20. Sol 4, hemen sağ 3, 10. Sağ 5, hemen sol 4. Bu sağ 5, hemen sol 4, 10. Sol 5, hemen sol 5. Tepe üstü sağ 6. Burası tepe üstü sağ 6. Hemen tepeyle soldan kes. 10. Sol 4, hemen sol 4. Hemen sağ 6. Dibi sol 5. Tepe üstü hemen sağ 3, dibi sol 3.
Aa! Ne oluyor lan?
Sol 3. Hemen dibi sağ 4, hemen sol 5. Dibi sağ 4 uzun. Sağ 4 uzun bu. Hemen sol 6 çok uzun. Dibi sağ 5. Sol 6 çok uzun bu. Dibi sağ 5, hemen sağ 6. Hemen sol 5, hemen sağ 6. Sol 5. Hemen sağ 6. Hemen tepe üstü sağ 5, 10. Tepe üstü sağ 5, 10. Sağdan 20, sol 4. Bu gelen sol 4, hemen sol 4. Hemen sağ 4, dikkatli 50. Burası hemen sağ 4, dikkatli 50.
Sağ 4 yürüyorsun. Sağ 4, dibi sol 4. Sağ 4 bu. Dibi sol 4. Dibi sağ 6, dibi sol 3. Sol 3 bu. Hemen sağ 4, dibi sol 4. Bu sağ 4. Dibi sol 4, dibi sağ 2. Sağ 2 bu. Dibi sol 2. Hemen sağ 4. Dibi sol 4. Dibi sağ 4. Hemen sağ 4. Hemen sol 4, 10. Tepe ortadan kaldırma, hemen sol 5. Hemen sağ 5, içi sağ 4. Çok dikkatli. Burası sağ 4, çok dikkatli. Sağ 6. Sağ 6, kavşakla sağ 3. Buradan sağ 3. Hemen soldan 10, sağ 2. Sağ 2. Sol 6 uzun. Hemen sağdan 10 esli, dikkatli. Sonu sol 3. Burası esli, dikkatli. Sol 3. Dibi sağ 5 uzun, kaldırma 10.
Allah Allah, çok geziyoruz ya.
Sağ 4, dibi sol 4. 20. Tepe ortadan kaldırma 10, sağ 4. 50.
Evet.
Tepe ortadan kaldırma, hemen sağ 6. Dikkatli. Dibi sol 6. Sağ 6, dibi sol 6. Sol 6 bu. Dibi sağ 6.
Burayı sol 5 yap ya.
Sağ 6.
Biz canta mı gidiyoruz ya?
Sol 5.
Tepe dibi sağ 4 çok dikkatli. Burası o, hatırla o tepeyi. Tepe dibi sağ 4, dibi sol 5 çok uzun. Sol 5 çok uzun. Arabada bir gariplik var sanki.
Evet.
Dibi sağ 4. Hemen sol 4 çok uzun. Sol 4 çok uzun. Dibi sağ 4. 10.
Evet.
Sol 4 dikkatli. Bu sol 4 dikkatli. Hemen soldan 50 sağ 3. 50'desin.
Evet, bir şey patladı.
Sağ 3. 100 gör. Bu sağ 3. 100 gör.
Bizim lastik patladı galiba dayı.
Olabilir. Tepe üstü soldan. 100. Lastik patlak galiba. Tepe üstü soldan 100. Sağ 6. Hemen sağ 6. Oo. Sağ 6. Şigan. Kulübeyle fren şigan. Kulübeyle fren şigan.
Durayım mı?
Ha? Yok.
Bir bakalım oğlum ne nasıl sür.
Çok kalmadı, çok kalmadı. Sen yürü. Sağ 6. Sağ L. Neyse. Yürü sol L.
Tamam.
100. Temponu düşürerek ilerle.
Ama
Sağ 5. Hemen sağ 5 kaldırma 20.
bu nedir ya?
20. Tepe üstü sol 4. Bu sol 4. Tepe üstü tekrar sol 4. Dikkatli. 50. Tepe üstü sağdan dibi sağ 6. Sağdan dibi sağ 6. Tepe üstü ortadan kaldırma 50.
Oba.
Ortadan kaldırma 50.
Araba gitmiyor.
Tepe ortadan kaldırma 100 gör. Toprakla sağ 4. Yürü biraz daha. Bu toprakla gelecek toprakla sağ 4. Uzun dikkatli 10. Burası sağ 4 uzun dikkatli 10.
Sol 5. Dibi sol U 20. Burası sol U 20. Sağ 2. Bitmek üzere, sık dişini. Sağ 2. Hemen soldan 10. 10'dasın. Sağ 4 kaldırma FF.
Neye kaldı?
9.42. Kaskını 5 diagonali geçmeden çıkarma.
Tamam.